Hüsrev'le tanışmaya hazır mısınız? Sorularınızı bekliyorum. Sette cevaplayacağız.
Benimle ilgili, oynadığım karakterle ilgili sorularınız olursa ben buradayım, bekliyorum.
Bana karakterimle ilgili ne sormak istersiniz? Sorularınızı bekliyorum.
Benimle ilgili ya da karakterim hakkında öğrenmek istediğiniz bir şey var mı? Sorularınızı bekliyorum.
Sizlerden gelen soruları sette cevaplamaya hazırız. Sorularınızı bize yazın.
Setten size yanıt vereceğimiz sorularınızı hiç durmayın, hemen sorun.
O halde de duruyorsun bak.
Karakterim hakkında neyi merak ediyorsunuz? Hadi gelin birlikte keşfedelim.
Bu rolü oynamak benim için büyük bir deneyim. E, Bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz.
Setten ilginç cevaplar alacağınız sorularınızı bekliyoruz. Sorun, biz yanıtlayalım.